Sağ olun, var olun. Aldık mı değerli basın mensubu arkadaşlarımız? Görüntü almanızı sizleri bekliyoruz.
Uşak'ta ilki gerçekleşen bir organizasyon Esnaf Festivali. Açıkçası Uşak'a katma değer sağlayan, istihdam yaratan esnafımızın Uşaklı'yla buluşması Atapark'ta gerçekleşiyor ve bu projenin mimarlarına hemen bir sorularımızı yöneltelim. Sayın Başkanım, öncelikle güzel bir gün, güzel bir organizasyon. Projeyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi biz Uşak Belediyesi olarak Uşak'taki tüm esnaflarımızın yanındayız. Burada Esnaf Odaları Başkanımız ve diğer oda başkanlarımız var. Onlarla istişaremiz sonucunda Uşaklı esnafımızla halkımızı buluşturmak amacıyla bu esnaf festivali düzenledik. Burada en büyük paydaş olarak belediye olarak üzerimize düşen vazifeleri yaptık. Esnafımızın daha çok kazanmasını istiyoruz. Esnafımızın ekonomik şartlarının daha iyi olmasını istiyoruz. Bunun yanında halkımızın da özellikle kendi esnafımızla buluşmasını istiyoruz. Bu amaçla bu festivali düzenledik. Ben bu organizasyonun yapımında emeği geçen tüm oda başkanlarıma şükranlarımı sunuyorum. Buradan sizin vesilenizle de tüm Uşak halkımızı Esnaf Festivalimize bekliyorum. Özellikle halkımız, esnafımız ve belediyemiz el ele güzel bir tablo. İnşallah bundan sonraki süreçte bu birlikteliğimiz artarak devam edecek. Ben şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür
Evet, öncelikle teşekkür ediyorum Sayın Belediye Başkanımıza bize böyle bir imkanı sunduğu için. Tabii ki orada 80 tane standımız şu anda hazır vaziyette. Ama tabii yerleşmeyen de olabilir ama öğleye kadar da tamamlanacağını düşünüyorum. Tabii biz halkla bir araya gelmekten mutlu oluyoruz. Bunu vesile olan Sayın Başkanımıza gerçekten bizim yanımızda olduğu için çok mutluyuz. Ve oda başkanlarımızın da apayrı bizi desteklemelerinden ve buradaki genel sekreterlerimize de teşekkür ediyoruz. Onların da çalışmaları çok büyüktü. Ben bu festivale emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Meslek hayatında 40. yılını dolduran esnafımıza emeğe vefa ödülü olarak veriyoruz. Onu vereceğiz. Aynı zamanda festivalimizin içerisinde çocukları da unutmadık burada. Çocuklarla ilgili kültürel artı sosyal etkinlikler var. Aynı zamanda çocukların gün boyunca vakit geçirebilecek oyun parkurları olsun, artı tiyatrolar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Davet edeceğiz. Bizler standları gezerken
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz. İyi misiniz? Başkanım hoş geldiniz. Kolay gelsin. Bereketli olsun. Kolay gelsin. Allah bol müşteriler versin bakalım. Maşallah maşallah.